Ya korkunç bir yer var aklımda bir yer. Buraya gireyim.
Oğlum sakın girme lan.
Niye?
Bak oğlum sen girme kanka.
Ya bence gireceğim.
Bak tehlikeli bir yer.
Sen gelmiyorsan gelme kardeşim.
Ben gelmiyorum. Ama bak sana söyleyeyim, ölme tehliken %100'se ben bir şey bilmiyorum.
Tamam git.
Bak bana da arkamdan kahvede falan korkak deme ha, haberin olsun baba.
Hadi git bak. Bebek ya. Evlat var mı? Ya ben arka gibi bir yere gireceğim.
Ya
Bundan mı bahsediyorsun? Girsem cin mim çıkıp bana çarpar mı?
%90 seni çarpabilir. Ama ben sana diyorum ki buraya girme yani. Buraya girersen çok kötü şeyler yaşanabilir. Ben burada çok olay geçti yani. Bence sana girme diyorum. Ama biraz dua okuyup böyle %50 cin çarpması olabilir. O yüzden ya sen girmek istiyorsan
Ben gireceğim buraya. Ben sana şey yapamam. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve duayı da okuduk inşallah bir şey olmaz.
Allah yarabbim, Allah'ım sen bana.
Allah'ım ben az önce ne yaşadım Allah. Allah. Allah'ım ben az önce ne yaşadım Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah. Bismillah.
Sen çocuğun niye geldin buraya? Bismillah, buna ne oldu lan böyle? Buradan bir şey oldu acaba? Şuna dua okuyayım da kendi gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Oh.
Aa, neredeyim ben? Lan lan cin cin var cin var cin var. Ne oluyor lan ne oluyor? Ah.
Allah Allah'ım çocuğum nereye kaçtın ya? Ne oluyor? Bir bize de anlat da anlayalım ya. Merak.
Hocam, hocam cinler beni takip ediyor hocam.
Bak ben sana ne dedim? Ne dedim? Oraya girme demedim mi?
Hocam dua da okudum ama.
Dua %50 dedim ben sana. O yüzden dikkat et, bir daha da öyle şeyler yapma, tamam mı? Yaparsan da öyle. Yapacak bir şey yok.
Hocam sanki arkamda cin var diye hissediyorum.
Gel benden uzaklaş.
Sanki şeytan var arkamda. Sanki içime şeytan girdi.
O zaman koş git.
Nereye?
İstediğin yere ama benim müsaadesi var.
Sen
Aklıma bir şeyler geliyor. Burada cin var, kaç! Lan! Lan! Oğlum sen mal mısın lan? Benim mekanıma cin getiriyorsun. Git lan.
Ya yeter ya, niye itiyorsun beni?
Oğlum bak ben yaşlı poslu adamım, git.
Allah Allah, yaşlı poslu adamsın da ne yapayım?
Git lan. Git lan.
Sana bir şey istedim, yanına geldim. Hemen bizi atar satıyorsun bak.
Bana da ben bir şey düşünüyorum cinleri.
Büyüğümsün, büyüğümsün diye sen bir şey yapmıyorsun ha.
Allah Allah git ya. Bak bana da bulaştıracağım bu cinlere.
Sus. Allah Allah. Sus. Bu da gitti. Ben ne yapacağım? Başka cin hocası da yoktu şimdi. Kadir'in yanına gideyim bari. Ama artık yani bir şeyler yapacak. Gideyim ben.
gel. Ne oldu lan? Cinler mi bastı seni lan?
Bastı. Ama merak etme.
Hoca bir koştu, hoca bir koştu. Diyor o Muhammed'e söyle benim mekanıma cin getirdi diyor. Allah belasını versin diyor.
Dikkat et sen.
Ya git sen de bana bulaştırırsın.
Ya ne oldu gitti ya? Ben bir daha gireceğim, bir daha gireceğim. İnadına gireceğim lan. Gireceğim lan. Allah'tan başka kimseden korkmam ben.
Allah'tan merak ettim. Cinlerin yanına getirdin beni ya. Onun Allah belasını versin.
Gireyim mi şuraya? Bize gelmiyor zaten. Ah, hoca ölmüş. Hayır hayır hayır. Hoca. Hocam kalkın hocam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam. Hocam. Hocam kalkın. Hocam en son siz 20'ye girmiştiniz.
Yo ben neredeyim?
Hocam bu da ben sizin cesedinizi buldum.
Bir şey görüyorum, orada bir şey var. Kaç.
Hocam bir şey yok mu? Ben korkmam Allah'tan. Allah'tan başka kimseden korkmam lan.
Allah! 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 Hocam! Hoca yine bayılmış.
Yürü.
Hoca yine bayılmış. Hoca yerine kolonya olması lazım. Belki uyanır. Kolonya da yok. Ağzına bakayım bari. Lan ölmüş, nabzı da atmıyor.
5.
Mal nerede ya? Lan geliyor ya ya. Ne oldu lan ya? Ne oldu? Çarpıldı mı lan bu sefer?
Yok, bu sefer çok kötü sesler çıktı. Hoca öldü.
Hocayı da mı öldürdün?
Hoca öldü.
Ya başlayınca bak cin bak cinleri bulaştırma dedim sana. Bak bu cinler bize bak.
O da o da o da o da.
Allah Allah bismillah.
Öl.
Mami, mami. Gel mami. Gel mami. Mami. Mami kalk mami, mami lütfen mami. Gel. Mami. Mami hocayı hastaneye götürdüm. Ne yapalım? Sıkıntı yaşamazdan ambulans aradım. Aldılar onu, hadi hadi. Gel. Gel gel gel. Gel.
Hocam. Hocam uyanın. Hocam uyandınız mı?
Ne
oldu? Hocam uyanın artık.
Ne oldu?
Ya hocam uyanın artık.
Çok kötü, içimde çok kötü hisler var.
Benim de. Az önce çok kötü sesler çıktı oraya girdiğimde. Girdiğimde cinleri gördüm. Şeytanları gördüm. Çok kötüydü. Hocam o zaman siz de kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum.
Sen de kendine iyi bak.
Videonun başrolü Muhammed Karataş. Videonun en komiği Kadir Kaçar. Video için çok uğraştık arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Ve tabii ki de videodaki canlanan kişiler hepsi kurgudur. Kendinize iyi bakın. Ali109 VL kanalına abone olmayın. İkinci bölümle yarın karşılaşacağız.